Zamanı kaybediyoruz. Ama farkında değiliz. Hayatımızın en büyük gerçeği şu. Zamanı kaybediyoruz. Ama bunu çoğu zaman fark etmiyoruz. Sabah uyanıyoruz, telefonumuza bakıyoruz. Bildirimlere, mesajlara, kısa videolara ve sandığımızdan çok daha büyük bir şey oluyor. Ömrümüz küçük parçalara bölünüyor. Psikologlara göre insan günde ortalama üç saatini sadece ekrana kaybediyor. Bu da yılda yaklaşık kırk beş güne denk geliyor. Yani her yıl fark etmeden bir buçuk ayımız yok oluyor ve bunun bedelini geri alamıyoruz. Düşün. Hayatta gerçekten yapmak istediğin şeyler var mı? Bir hedef, bir hayal, bir insan. Belki konuşmak istediğin biri. Belki de ertelediğin bir başlangıç. Zaman en çok bu anlarda sessizce akıp gidiyor. Çünkü insanın en çok yanıldığı şey şudur. Daha çok vaktim var. Oysa zaman kimse için durmuyor. Teknoloji gelişiyor, dünya hızlanıyor. Dikkatimiz parçalara ayrılıyor. Ama kalbimiz aynı kalıyor. İçimizdeki boşluk da aynı. Hayatın anlamı kaç beğeni aldığımızda değil, gerçekten ne yaşadığımızda gizli. Bugün küçük bir değişiklik yap. on dakika kendine ayır. Hedeflerini düşün. Ne olmak istiyorsun, ne yapmak istiyorsun ve vaktini kimlerin tüketmesine izin veriyorsun. Unutma, kaybolan para geri gelir. Kaybolan fırsatlar yeniden doğar. Ama kaybolan zaman bir daha asla geri dönmez. Bu yüzden hayatın en büyük sırrı şu. Zamanını yönetebilirsen, hayatını da yönetebilirsin.